Gördüklerimiz altta yatan ciddi hastalığı olan hani çocukların etkilenebileceği. Tabii sağlıklı çocuklarda da gözükebilir mi ama bu oran çok çok düşük. İleri yaş oranı çok önemli. İleri yaşta birden fazla kronik hastalığınız varsa, atıyorum tansiyon, beraberinde şeker, bir de kalp hastalığınız varsa riskiniz daha da yükseliyor. O zaman tabii hastalık kritik ağır geçirme ihtimaliniz hem de mortalite oranları yükseliyor. Tabii bu 20-40 yaş arasında bir etkinliği var, hani hiçbir şey yapmayacak diye de anlamına gelmemeli. Son olarak bir Amerikan çalışması yayınlandı Medscape'te. Burada da Amerika'daki ölümlerin %20'sinin 20-40 yaş arasında da olduğu belirtildi. Tabii bu altında kronik hastalığı olanlar daha ağırlıkta.
Bir kriz yönetiminden bahsediyoruz. Dünyaya etki etmiş ciddi bir salgınla karşı karşıyayız. Dolayısıyla öncelikli olarak bu krizle mücadele edecek bir siyasi kararlılığa ve iradeye ihtiyaç var. Türkiye'de bu siyasi kararlılığın ve iradenin son derece yüksek seviyede ortaya konduğunu ve bunun toplum nezdinde de karşılığı olduğunu görüyoruz. Yani toplumsal infial uyandıracak manipülasyonlara, devleti itibarsızlaştıracak, devleti güçsüz gösterecek işte FETÖ ve benzeri yapıların girişimlerine kulak asılmaması, itibar edilmemesi ve devletin süreci başından sonuna yönettiğini ve bu kriz yönetiminin ciddi